Şimdi askeri arenaya geldim. Burada böyle nineler var. Yani ne ne kadar güzelmiş. Buna tokatlayabiliyorum böyle. Burada silahım düştü yere. Ay, ayaklarım otuz numara. otuz altı değil otuz.
You wounded a civilian.
İşte bu kadar. Bu kadar basit. Ahmet Eymen'in fotoğrafını koymuşlar. Çok korkuyorum. Bak burada iki. Ana vuramadım. İstifa ediyorum, vuramadım. Gel lan gel. Gel. Bu kadar basit. Silahımızı alalım. Şimdi ofise geldik. Sanki bir tıkırma ofisteyiz. Ölmüyor. Nesin sen? <laughs> Hayda John Cena. Bir yerden tanıdık geldi mi? Şimdi buraya girelim. Bura ne ya? Ne diyor oğlum bu timer? Süre? What? Galiba bunları taramam lazım. Bak, mermi kaldı, ne yapacağız? Oh, şu en sevdiğim, en sevdiğim. Bir dakika beyler. Oh. Oh my god. Neyse tamam. Gerek yok. Tamam. Şöyle suyu açalım. Suyu açalım suyu. <laughs> Suyu açalım. Seyirciler. Ne oluyor? Mermi spamladım yanlışlıkla. Ellerimizi de yıkayalım şöyle güzelce, eldiven takıyoruz zaten. Silahımı alayım yerden. Bunu nasıl çıkaracağımı unuttum ya. Bunu çıkar, nasıl çıkarıyorduk bunu? Ben bu işi beceremiyorum aga. Asker. altı dakika olmuş. Ya altı dakika burada. Mal mal geziyoruz. Oy oh, en sevdiğim. Papatyalar verdim sana tatlım. Necibe kahve hazırladık. Portakal suyu. Bu ne oğlum? Neyse bakalım dolabımızı açabilir miyiz? Hmm, pizza. Bu sosisli. Hey, bu da ne? Köpekli ekmek, uzaylı ve köpek. Bu da köpek. Oo, dostum Ahmet Eymen. Hadi gidelim. Çok hoş yaptın. Seni sevdim adamım. Sana bir şey yapmayacağım, tamam mı? Bu kadar sen beraber. Şaka yaptım. Dostum sen bana silah mı çektin? Veya sen? Aa, vuramadım, istifa. Bu da sizin olsun.
Bu sen de kimsin? Oo, oldu mu yani? Oldu mu sana kızım öl demeler yaptınız.
You wounded a civilian.
Ramdan bana göndermeler. Anladı, çözdü. Abiniz olayı çözdü. İşte bu. Yat aşağı. Ay. Hmm. İsmail Y K'yı koymuşlar buraya. Bir şeytan. Nişan almadan. Vuruyor mu? Patlamıyor. Aa, bak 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 lan. Adamı rahat bırakır mısın? Bir dakika, mermi değiştireyim önce. Önce mermi değiştiriyorum. Adam, adamı rahat bırak. Sen ölmeyeceksin. Bak kardeşim, ben bundan çok yoruldum ama askeri üsteyim, bir tane insan yok. Çıldıracağım şimdi. Ne yapıyorsunuz anlamadım yani. Akıl, ruh sağlığımı kaybedeceğim şimdi. Aç kapıyı. Burada ne var? Her yerde bu orospu. Oğlum çıkmaz sokağa, labirentteyim ben. Bu ne böyle çıkmaz sokakta gibiyim. Yardım edin. Yardım edin. Çıkmaz sokaktayım. Sektör beş. Ne diyor oğlum? Aç kapıyı. Burası neresi? Bura nere? Bak bak, hareket hareket ediyor lavuk. Yaklaşık on iki dakikadır boş boş geziyorum ya. Çıldıracağım. Şimdi çevir şunu. Çevir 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 çevir. Şöyle çeviriyorum. Ağzıma sokuyorum lan bunun ucunu. Bir dakika bir dakika, olmadı. Tek mermiyle ölmüyorum ben ya. otuz tane atacağım kendime.